Yeniden merhabalar sevgili terezi, yükseleni terezi, güneş ve ay burcu terezi olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumla sevgili tereziler haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnetu minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Bu arada kanalımıza yeni gelen, yeni katılan o kadar çok arkadaşım olmuş ki sağ olun, var olun. Vermiş olduğunuz desteklerden, ilgilerden, ayrıca fikir ve tavsiyelerden dolayı hepinize minnettarım. İyi ki varsınız ve iyi ki benimlesiniz. Sevgili terezi ve yükseleni terezi bürcü arkadaşlarım. Ben fincanımın içini gösterirken kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz bu sayede videolarım patır patır, kütür kütür, çatır çatır yüklenecektir sevgili tereziler. Öncelikle şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. İki tane kısa yol gidip geldiğini, iki tane kısa yol, şimdi üçüncü bir yola niyet ettiğini ve bu niyetinde yüzde yüz gönüllü olduğunu söyleyebilirim. Aklını karıştıran, kafanı karıştıran, sürekli seni böyle dibe çeken, ismin içinde Y, soy ismin içinde S harfi olan o kişi. İki yıldan beridir seninle uğraşı. Sen yükseldikçe o düşüyor. Sen zirve yaptıkça o yerle yeksan oluyor. Ve sen başarılara imza attıkça onun makara gibi başarısızlıkları oluyor. Ve seninle uğraşmaya niyet etmiş. O günden bugüne sürekli uğraşmış. Kazanmış mı? Hayır. Bak zafer işareti yapsan, yani şöyle. Güç bende dediğini duyar gibiyim. Ve gerçekten de güç sende oluyor sevgili terezi. Göz ve nazara çok gelirsen. Başarılarından dolayı artık sinsiyi oyna zamanı geldi. Sinsiyi oynamazsan maalesef ki kaybedersin. Şimdi özellikle iş yerinde kademe kademe yavaş yavaş yükseleceğini ve bu yükselişte biriyle aynı iş yerinde çalıştığını ve bununla dip dibe olduğunu, bu dip dibe olmanın sana iyi gelmediğini söyleyebilirim. Çünkü neden? Bu kişiden negatif enerji alırsan. Ciddi boyutta negatif enerjin var. Ve bu negatif enerji seni ikilem, karma, gerginlik gibi gibi bir takım olasılıkların içerisine koyuyor. Ama sen terazi burcusan ama bak aslan gibi güçlüsen.
Sen yürüdükçe, koştukça birileri senin arkandan gelecektir ve arkandan gelen kişilere kesinlikle ama kesinlikle meyletmeyeceksin. Çünkü neden? Sen önüne odaklandın, sen başarılara odaklandın. Sadece elinde kalem, imza atma özelliği yakalamak adına, yani imza yetkisi artık bana gelsin diye diye kendini heder ettin. Çok düşündüğün, derin derin düşündüğün ve bu derin düşüncelerin kadersel olarak, kadersel olarak evliliğe niyet ettiğin o dönemde sanki böyle bir şeyler Arap saçına döndü, tersine döndü ve o kişiyi bırakmak zorunda kaldın, bıraktın değil, bırakmak zorunda kaldın ve ondan sonra mücadele etmeye devam ettin. Ve anladın ki mücadelenin sonunda her şeyini yoluna koyacaksın ve bu kişiyle hızlı bir şekilde dünya evine gireceğinin kanaatine vardın. Şimdi her zaman ne diyeyim arkadaşlar? Zor zamanlardan geçebilirsiniz. Depresyon yaşayabilirsiniz. Kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Uğraştığınız konuyla alakalı bir türlü ferahlığa kavuşamazsınız. Kavuşmadınız veyahut her şeyin güzel olacağına inanın. Ama kendine inanmadıktan sonra boş. Kendine inanırsan başarırsın. Ve sen bu kişiyi geride bıraktın, hırsın peşine düştün. Mücadeleye girdin ve dedin ki ben öyle ya da böyle bu mucizeyi yaşayacağım. Evet, bu mucizeyi yaşayacaksın. Ama bu mucizeyi ne yapacaksın? Kendine inanmakla beraber yaşayacaksın. O günden bugüne yavaş yavaş güçlendiğini, yavaş yavaş maddi manevi problemlerini, özellikle ayrı problemleri çözdüğünü, hangi konuda hangi konunun üstü kapandıysa, hangi konudan dolayı böyle ferahlamak, yaşamak istiyorsan bugün bir değil birden fazla ferahlığın oluyor ve bu ferahlık senin karşına mucizeleri çıkarıyor. Ve sen bu mucizelerin farkına varırsan. Özellikle almak istediklerini almış, gitmek istediklerine gitmiş, yapmak istediklerini yapmış olduğun bir döneme girisen. Artık niyet ederken niyetini değişik edisen. Bugüne kadar kendimi aklayamadım. Bugüne kadar büyük başarım olamadı. Bugüne kadar her şeyi içsel dünyamda konuştum. Hiçbir şeyi açık açık konuşamadım dediğin anda bilgiyi bilgeliğe dönüştürürsen, tuttuğunu koparabilecek cesarete gelirsen ve her şeyi açığa çıkarırsan. Bununla beraber birileri bunları duyunca şoka girecekler ve sen onların şoklarını izleyeceksin ve izledikçe de mutlu olursan sevgili terazi. Şimdi kafanı karıştıran ve soru işaretlerine odaklandığın bir dönemdesin. Özellikle ortaklaşa bir iş var.
Büyük bir iş görürsen ama buranın talibi çok. Eğer sen burada kurnazı oynarsan, sivri zekanı faaliyete geçirirsen, kapalı kutuları açarsan, sırları bir bir ortaya dökersen, düşmanın açığını bulursan burası senin olur. Ama bulamazsan senin olmaz. Bunun için bir mücadeleye girirsen. Özellikle mücadelenin eşliğinde sırasında hamle yapma sırası sana geliyor ve sen kabul edersen önünde yolun var. Kısa yollar arkadaşlar, bak bu bir yoldur, bu bir yoldur, bu bir yoldur. Kısa yollar ve bu yollara tek başına gidip geleceksen, çünkü birileriyle gidip geldiğin zaman strese ve sıkıntıya girirsen. O kadar çok güzel dualar alıyorsunuz ki sevgili teraziler. Gerçekten aldığınız dualarla ilerlisiniz de diyebilirim. Ee, bir dönem çok kötü yaşadın. Bir dönem çok hayatında yasak vardı. Bir dönem hiç kimse sana ciddi bakmadı. Herkes seni lay lay lom görürdü. Ama artık ciddi oluyor. Sen de ciddi oluyorsan hayatındaki işler de ciddiyete dönüyor. Bazı yasaklar var kalkıyor. Çünkü zaman değişti, sen değiştin, artık değişmeye karar verdin. O acıyı iliklerine kadar yaşadın. Sen acı çekerken onlar gülüp geçti. Hiç kimse e, sana el atmadı, yanında durmadı. Velhasıl kelam günün sonunda unutmadığın, sadece gücünün yetmediği o dönemde dediğin anda ilahi adaletin işlemesi ve senin dualarla yürümen. E, birileri önünde durabilir, kene gibi yapma, etme deseler bile o diyenlere inat delice risk almak ve devlet dairesindeki başvurunun sonucu açıklanması gibi gibi. Bugüne kadar yalancıların hiçbir zaman açığını yakalayamadın. Bugün yalancıların açığını yakalayıp mumlarını sonuna kadar söndürürsen, bugün birikimlerine odaklanırsan, sana hata yapan kişinin suçunu itiraf etmesiyle beraber tek seferde kurtulman gibi gibi. Artık hayatında ihanettir, ikilemdir, bunların bitmesi gibi gibi, düşmanlarını alt etmen gibi gibi ve yeni bir sayfa açman. Bu yeni sayfada yine başladığımız yere geldik. Zirve senindir. Sadece sırtındaki yükten kurtulmaya niyet ettin. Ama şöyle bir şey var sevgili terazi. Bundan sonra işlerini, her işini düğün dernek gibi yapacaksın. Yani böyle var ya, avazının çıktığı kadar başardım, başaramadınız dediğini duyar gibiyim sevgili terazi. Biraz karanlıktır, dökülsün bakalım.
Bu da senin tabağının içi, canım ciğerim. İki tane kısmetin var. Peş peşe geliyor. Bu kısmetler peş peşe geldikten sonra kısa kısa yolların var. Günübirlik gidip geleceğin yolların var. Özellikle resmiyete götürüp getireceğin evrakların var. Bunların imzalanması gerekir. Bu dönemde kartlar, kredi kartları, onun haricinde e, böyle unuttuğun borç morç gibi bir şeyler varsa bunları ödeme sırasına koyma olasılığı yakalaysan. Onun haricinde bir düğün dernek işine giriliyor arkadaşlar. Güzel bir düğün dernek işine gidiliyor. Ve bu düğün dernek işleri sanki böyle var ya <clears throat> düne kadar e, adı konulmamıştı. Sürekli niyet edilmişti ama adı konulmamıştı. Bugün adları konuldu ve sen bu davetlerin hepsine sırasıyla ve kademesiyle gideceksin. Artık hayatında baharlar açıyor, çiçekler açıyor ve bu baharların açmasıyla, çiçeklerin açmasıyla, yani baharın gelmesi çiçeklerin açması demektir. Bazen dilim sürtüşebilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Yeniliklere açık olacaksan ve hayatında hep yenilik yapacaksan, sevinç gözyaşların var. Bu sevinç gözyaşlarını dökerken muradına doğru koşacaksan e, ve bir kavuşma var arkadaşlar. Bir kavuşma, bir sarılma var. Bu nedir bilmiyorum ama bir asker sarılmasına benziyor. Çünkü resmi bir kıyafet. Bakın şuraya işaretlim de belli olsun. Resmi kıyafet giymiş. Yani e, çok bekledin, öldüm öldüm dirildin dediğin anda mutluluk, sevinç gözyaşları. E, hayatında yeni bir sayfa açan sevgili teraziler, başarılar seninledir ama dikkat et, seni başarısızlıklara itenler olabilir. Bu dönemde neyi ne kadar değiştirdin, neyi ne kadar dönüştürdün, buna odaklanman gerekiyor. İki tane teklifin var. Bir tanesini radikal kararlarla evet değilsen ama diğerini zaman aşımına bıraksan, yani biraz daha düşünme moduna gireceksin ve bu düşünme modu da sana kazandıracak mı? Evet, kazandıracak. Üçlü geçen bir dönemde gitmek istediğin bir yer var. Küçük bir bavulla beraber buraya gideceksin. üç gün, beş gün, maksimum yedi gün, yani bir haftayı geçmeyecek bir kafa dinlemeye ihtiyacın var. Bu arada e, yaklaşık beş altı aydan beridir tanıştığın, görüştüğün, belki daha fazladır ama burada beş ve altı çıktığı için söyleyeyim. Tanıştığın, görüştüğün o kişiye karşı artık farklı duygular içerisine girdiğini, bu benim kaderim midir dediğini duyar gibiyim. Neden olmasın? Sen de istersen bak, yeni yazgılar seni bulabilir. Yani bugüne kadar e, bazı şeyler ters gitmiş olabilir. Belki de gerçek kişi değildi. Belki de gelemedi. Unutma, herkese koştuğun o dönemi artık üstünü çizmelisen. Bu dönemde ruhun neyin için ikiz alevi olmuşsa onu yaşaman lazım.
Onu yaşaman lazım. Yani böyle kalben, ruhen, bedenen istediğin şeylere ulaşman aslında mümkün. Sadece bazı şeylerin üstünü kapatmışsan artık açman gereki, kalbin gibi, ruhun gibi bunları açman gereki. Bir eve girerken anahtar lazım değil mi arkadaşlar? Kapıyı kırıp da giremezsin, anahtar lazım. Ne demek istediğimi anladınız galiba. Şimdi gelelim mesajlarımıza. Bakalım videomuzun bize mesajı ne oluyor sevgili teraziler. <clears throat> Videomuza üç tane mesaj seçtim. Birini seçebilirsiniz, tümünü seçebilirsiniz. Tabii ki de zikrinize ve fikrinize kalmış. İlk mesajımız ne dedi? Aha da yenilenme dedi. Daha demin söyledim değil mi? Eski kalıplar kırılıyor, yeni kalıplar açılıyor. Senin olmayan, sana hizmet etmeyen duygu, düşünce, kişi ya da kişiler hayatından şutlanıyor. Bir şey gittiği zaman emin ol ki daha iyisi gelecek diye gidecektir. Sen bitti desen de bitmeyen şeyler vardır. Bir şeyler yakana yapışmış, bunun farkında değilsen artık farkına varman gerekir. Özellikle bu dönemde çok kendini güçlü hissettiğin, parladığın, aslında yenilendiğin, yani değiştiğin, dönüştüğün ve yenilendiğin bir dönemde sen on beşte geçen bir süre içerisinde bu yenilenmeni kutluysan sevgili terazi. Anka kuşu dedi. Yine değişim dedi. Birinde yenilenme dedi, birinde değişim dedi. O kişiyi çok değiştirmeye çalıştın, çok uğraştın ve baktın ki yok. Onun için sadece yanıp yanıp kül oldun. Ağladın, dövündün, üzüldün ama pes etmedin. Bundan sonra onu değiştirme yolunda ilerlemeyeceğim. Değişeceği varsa kendi değişir. Benim onu değiştirme gibi bir olasılığım yok dediğin anda bir bakıyorsan ki e, bu kişi seni sevmekten, seni vazgeçmek, yani senden vazgeçmek taraftarı değildi. Sadece o an öyle şeyler gerekiyordu ve onları yaşadı. Üzüldü, sensizliği iliklerine kadar yaşadı, bunaldı. Belki biraz da maddi sıkıntıları vardı. Bu yüzden seninle baharını yaşayamadı. Şimdi kim ne derse desin oluyor. Çünkü sen bunu kalpten istedin, duana sarıldın ve bence kendi muradını kendi elinle çizdin diyebilirim sevgili terazi. Gelelim üçüncü ve son mesaja. Kapalı kutular açılıyor. Sana haksızlık yapan kişilerin sırlarını bir bir ortaya döksen, Ve bu dönemde hakkın olanı alırsan. Hayatında bazı şeyler ciddi olma yolunda ilerlemiş ama hala ufak tefek yasaklar var. Bunu kaldırma olasılığı yakalayacaksan. Unutma, içindeki acıyı çekerken dışarıdan gülüp geçmek zorundasan ama şuna emin ol, sana yaşattığını yaşayanları gördükçe şoka gireceksen. Bu dönemde bunları kutlayacaksan, bana yaşattığını yaşadı, beni ikileme koydu, bana haksızlık yaptı gibilerinden hayatını kutlayacaksan, kurtuluşunu kutlayacaksan, sağlığını kutlayacaksan, nefes aldığını kutlayacaksan. Çünkü bunlar hepsi sana bir hediyedir. O acıyı yaşadın ve sonunda artık yüreğinin, bedeninin neşeyle dolma vakti geldiğin kanaatine vardın ve kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti dediğini duyar gibiyim sevgili terazi. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki burç yorumda görüşünceye dek hoşça kalın.